Merhaba arkadaşlar, ben Yalcın Cakıroglu. Bugün Bitcoin ve altcoin'ler hakkında konuşacağız. Öncelikle on beş Kasım'da bir halving'in kısa versiyonu var. Öngörüm olarak seksen yüz bin dolar olarak demiştim eski videomda. Yani çıkış beklediğimi de söylemiştim. Şimdiden boğa sezonu başladı. Yani bana göre başladı. Önce Bitcoin kendi belirlediği hedefleri mesela altmış bin küsür dolardan düştü. O hedefi geçecek. Ondan sonra işte altcoin'leri de ardından yükseltmeye devam edecek. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki altcoin'ler neden çıkmıyor? Bitcoin yirmi dokuz bin dolardan gelmiş kırk bir bin yedi yüz seksen dolara. Altcoin'lerde kıpırdama yok. Neden yok? Bütün para Bitcoin'e akıyor. Yani altcoin'lere para girişi fazla olmuyor. Balinalar Bitcoin'de. O yüzden böyle olduğu için de altcoin'ler biraz hareketsiz. He, öncelikle Bitcoin artışa devam edecek. Belirli bir müddetten sonra altcoin'ler yavaş yavaş çıkış yapacak. Bakın mesela Neo iki yüzlerde falandı. Şimdi nereden baksanız yüzde kırk arttı. Bununla beraber bazı coinleri üste taşıyacak sıra sıra. Benim öngörüm bu şekilde. Yani çok iyi şeyler olacağını inanıyorum on beş Kasım'a kadar. Altcoin'ler ve sırası geldiğinde aynı seviyelerine gelip üstüne de koymaya devam edecek. Ondan sonra bir arkadaşımız da yorum yazmış C Y Z hakkında bilgi. C Y Z şu an için gördüğüm en sağlam coinlerden bir tanesi. Altyapısına bakacak olursam altyapısı bayağı bir sağlam, altı bayağı bir dolu. Yani şöyle diyeyim, on beş Ağustos gibi ligler açılıyor. Yani iyi yerlere geleceğini tahmin ediyorum. Zaten nasıl desem en iyi coinlerden bir tanesi benim öngörüşüm. Benim yani aldım, belirli bir miktarlarda bozacağım. İlk hedefim bir dolar, sonraki hedefim iki, En son hedefim C Z için tabii ki ileriki yıllarda, yani bu nasıl diyeyim iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş olabilir. Daha erken olabilir. En yüksek hedefim de on dolar. Tabii ki benim öngörüm. Yani kendime hedef koydum. O fiyatlarda belirli şeylerde bozacağım. Yani C Z'den korkma arkadaşım. Çünkü ligler başlayacak. Ligler başladıktan sonra bir ton anlaşmalar var. Bu anlaşmalar C Z'ye çok büyük katkı yapacak. Eski anlaşmaları C Z'ye çok büyük katkı yapacak. En önemlisi Real Madrid'le olacağı anlaşma da acayip bir pump bekliyorum. O yüzden iyi yerlere geleceğini temelli ediyorum. Yani başka bir coin hakkında bilgi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Yani bazıları diyor böyle grafik grafik göstermiyorsun falan. Ya bu işte aslında bak ben grafiğe grafiğe fazla inanan biri değilim. İstedikleri an, istedikleri seviyeye getirirler bunu. Yani adam yeter ki istesin. Bir haber çıkar. Bir bakmışsın bir ammada düşer. Bir haber çıkar, bir ammada artar. Her şey haber, siyaset vesaire. Yani grafiğin de önemi var ama şu an için dünyadaki haberler daha önemli. Şimdilik hani diyeceklerim bu kadar. Fazla hani bu aralar zaman bulamıyorum. Ama elimden geldiğince video çekip atmaya özen gösteriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.